Tamam.
Kayıt. Merhaba arkadaşlar, bugün barbie videosu çekeceğiz. O zaman videom, o zaman acele etmeden videomuzu başlayalım. İlk önce Barbie'min ayakkabılarını giydirelim. Öyle yapalım. Böyle arkadaşlar, böyle şirin bir ayakkabıları. O zaman giydiriyoruz. Tamam arkadaşlar, giydir ama size bir şey söylemek istiyorum. Aslında bu benim pizzacı Barbie. E, sadece onun saçları, sadece sadece onun e, e, tişörtünü değiştirdik. E, kıyafetini de özel bir yere sakladım sadece. E, e, bu bir tane e, bu benim doğum günümde alınmıştı. Doğum günüm oyuncağım da doğum günüm değil. Birinci doğum günümde aldılar.
Tamam. Kapatıyorum kaydı.
Kapat. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Hı hı.